Tamam.
yirmi dörde çıktı.
Kapat kapat sil.
bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı,
Ben daha çok kendisi hakkında tutuklama kararı çıkarırsınız diye işlem başlatmıştım.
Albayı ara ve derhal emrini gel.
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Emredersiniz.
Cemal nerede?
Cemal.
Cemal gel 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 gel.
Efendim Uzay. Size resmi bir görev tebliğ için arıyorum.
Ne oldu? Oraya mı gitti gene abla?
Sorun ne?
<laughs> Biliyor biliyor gösteriyor.
<laughs>
Sorun sizin emre itaatsizliğiniz.
Çık çık gördüm çık.
Uzay. Daha önce de söylediği gibi.
<laughs>
Ya Cemal ya!
O bölgede çalışan yeni bir operasyona başlamak üzereyiz. İçiniz nedir?
Ya Cemal niye gösteriyorsun ya yerimi?
Benim depolardaki bir maddeyi oradan çekmeye çekildiğinizi düşünmüyorum.
Haksızlık yapıyorsun ya! Hile! Hile ya, kabul etmiyorum!
Artık imha edildi.
Hile!
Hile yaptınız.
Benden ne istiyorsunuz?
Kızıma hile yaptınız siz.
Operasyonu gerçekleştirecek olan ekibin başına geçmenizi.
Cemal hile yaptı. Cemal hile!
Benden önce ne yapıyordunuz söyledi bana?
Cemal, Cemal oyuncusu.
Şimdi de görevinizi yapmanızı istiyorum.
Cemal demişsin kızım ya.
Sabırsız yapıyoruz.
Aklı
Kararlar
Ve
yetiyor ya.
parti adına anlık olarak değişebilir.
devam ya. Ay ne var söyle.
Tamam. Ben ve ekibin olduğu konuma
Ben çıkıyorum.
Ben mi saklanıyorum?
Bak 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 bak.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi. Saklanınca saklandı deyin dedi, tamam mı? Saklandı mı?
Dört kola ayrılacağız. Her grubun kendi içinde lideri olacak. Habersiz ateş açıyla prototiplere yaklaşmaya çalışacağız.
Ya nereye gördün? <laughs> Ya tabii.
E bana ne etmiyorum, hile yapıyor kendi yerime.
Başlıyoruz.
<laughs> Tabii.
O,
Gel gel gel.
Bana ne?
o da mı o da mı gösterdi?
Tabağına verme tabağına.
Şimdi de ben kabul etmiyorum, bana ne?
Babanı gördün mü? Gök, gök.
Al sensin.
Hepsini döküyor işte.
Al. Saklandı saklandı deyin dedi, tamam mı?
Tamam.
Ne belirsiz?
Başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Ne gibi? Altay Bey
Arkasına hangisi bak.
dokuz, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı,
alakalı yani sanki bir şeyler olmuş gibi.
Cemal'e bak.
iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Bir şey yok. Görevle ilgili bilgiler. Şu an paylaşamıyorum.
Ah, geri gitti oraya.
Sanmıyorum. Bildiğim tek şey Altay artık bizim için sıradan değil. Hiçbir zaman sıradan değildi ki. Artık daha da fazlası var.
Nisa.
Koş Nisa, koş Nisa, koş Nisa, koşma, koşma. Gel, gelme, gelme, geliyor.
Nisa.
Tabii. Evet söyle.
Cemal yerini gösteriyor ama direkt ben. Evet.
C E O konuşuyor. Durum raporu ver Kurt Bey.
Göstermesine gerek yok ki, ayakları zaten gözüküyordu.
Ama sen başka nereye gittin?
Doğru ilerliyor.
Öyle mi?
Biraz bize bir şey geliyor.
<laughs> Küsme diye.
Önceliğimiz doğru hedef belirlemek. Prototipleri görmeden imha emri verilmeyecek.
Gel benim beyim anne.
Anlaşıldı.
Sen mi?
He. Oraya kapatmıyordun değil mi? Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bak bak bak.
Benim arkam sağım solun. Ay saklandı değil mi?
Üçüncü.
Tamam. Tam solum tabii. Saklanmayan. Bakalım. Yok. Allah.
Ha.
Gel gel.
Selamünaleyküm.
Vallahi neden söyledi duydum.
Ya söylemedi.
Nisa, Cemal söyledi.
Yok neden söyledi duydum.
Al.
O canını seviyorum. Vallahi vereceğim ama vereceğim
Hadi.
Bana ne hile var ama.
yok.
<laughs> Hile var.
Hadi hadi.
Nisa. Gel gel gördüm gel. Gel gel yakaladım gel.
Ya. Sensin.
Yalan mı?
Hadi.
Bak.
Bakayım. Ha tamam.
Korudu.
Hadi bak. Bak.
Ya Cemal'ın hiç babala diyor bak.
Bak.
Başladı bile.
Ayağınıza taş değmesin.
Kesin burada bu. Geçen buraya saklandı. Yok. Dur oğlum dur geç gel. Gel gel. Gel oğlum.
Gel gel debelerler şimdi sana gel.
Geç. Geç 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 geç.
Gel debeler şimdi ablam.
Bir bura kaldı kesin burada.
Ya.
Kanepenin üstündeydin bana. Değil mi? <laughs>
Ya niye görüyorsun sen?
Yeter mi?
Ya of ya niye sabah oynayacağız? Ben şimdi oynamak istiyorum. Aa!
Evet, bunu temizlendi.
Ama, ama Nisa sana ne oldu ya sana? Akıllı Nisa derken Nisa ben Nisa oldu.
Abartma.
Sonraki aşama vekil tanıma.
Neremde yani?
Prototipleri teşhis edin.
Hadi bak. Tut.
Heh.
Bak. Peki.
Heh.
Bak ben seni girmiştim. Seni geçtim. Sonra da seni geldim. Sandalyeye yatırdım. Ben profesyonelim diye dedim.
Tamam.